Altın bozduracaktık da.
Verin bakalım, bozalım, verin.
Geçen yıl 2024'te en çok reel kazanç altındaydı. Ne demek reel kazanç her şeyden önce? Yani enflasyondan arındırılmış kazancı, sene sonunda elde ettiğiniz getiriden enflasyon, yani yıllık enflasyon düştüğünüzde işte elinize kalan para. Öyle baktığınızda altın geçen sene %7'den fazla reel kazanç sağlamış. Yani enflasyon üzerine koymuş para. Ama tabii ki bu TÜİK'in enflasyonu, yani gerçek enflasyon bunun daha üzerinde diyorsanız o kadar işte iskonto etmeniz lazım. Ama sonuç olarak altının geçen sene yine parayı enflasyondan koruduğunu görüyoruz. Faiz ise o aslında senenin tamamında yine reel olarak kaybettirdi. Ama 6 aylık baktığımızda durum değişiyor. Birazdan göreceğiz. Dolarda ve Euro'da ise geçen sene çok ciddi reel kayıplar var.
Gitmek Lazım, Barış Soydan'la ekonomiyi sunar.
Ama son 6 aya baktığımızda dediğim gibi faiz altını bir miktar boyun farkıyla geçiyor. Son 6 ayda reel kazanç faizde %6.60, altında ise %6.5. Ne değişti son 6 ayda? Çünkü biliyorsunuz Mart'ın sonunda Merkez Bankası faizi %50'ye çıkardı ve ona bağlı olarak da mevduat faizleri %50'ye geldi. Hatta bir ara geçti %50'yi ve yıllık bileşik kazancı da getirisi de faizin %60'a yükseldi. Peki bu sene asıl mesele bundan sonra ne olacağı? Şimdi Merkez Bankası indirimlere başladı ama 8 toplantısı var. Her toplantısında bir indirim, 250 baz puanlık bir indirim yapar ise bunu Para ve Finans sosyal medyada bir hesap hesaplamıştı. Sene sonunda yine %45'lik bir getiri faizde olacak. Çünkü sene sonunda Merkez Bankası'nın faizi %27,5'a inecek ama yıl boyunca çok daha yukarıda olacak. Dolayısıyla sene başında parasını faizde tutanlar veya faize devam edenler sene sonunda yine iyi bir getiri elde edecekler. Ne kadar? 1 milyon lirasını 1 milyon 457 bin lira yapacaklar eğer 8 toplantının her birinde Merkez Bankası 250 baz puanlık bir indirim yaparsa. Peki burada reel getiri olacak mı? Şimdi Merkez Bankası sene sonunda enflasyonu %21'e indirmeyi hedefliyor. Oraya kadar indirmesi biraz zor ama %30'a indirirse burada faizde ciddi bir reel getiri olacağını sene sonunda görüyoruz. Tabii ki bu senaryoda eğer Merkez Bankası arka arkaya çok yüksek oranlı indirimler yaparsa her şey değişir. Bu da tabii ki biraz siyasete bağlı. Ama bu sene seçim yok. Böyle hani yakın görünür gelecekte de bir seçim şu anda görünmüyor. Cumhurbaşkanı Merkez Bankası'ndan 2021'de olduğu gibi yüksek oranlı faiz indirimleri istemesi için de bir sebep yok gibi görünüyor. Ama işte reel getiride enflasyon hesabı çok önemli. TÜİK'in enflasyonunu baz alıyoruz. Fakat TÜİK'in enflasyonu da enflasyonun ortalaması. Şimdi her gelir grubunun enflasyonu tabii ki değişik. Çünkü düşük gelirlilerin, yani daha az para kazananların toplam harcamaları içinde gıda ve zorunlu harcamaların payı çok daha yüksek. Bunu Selva Baziki Bahar hesaplamış.
Bloomberg ekonomisti, eski Merkez Bankası ekonomisti, gerçekten de zorunlu ihtiyaçların enflasyonu geçen sene %49, geçen senenin sonunda. Oysa geçen senenin sonunda TÜİK'in ortalama enflasyonu %44.4 olmuştu. Yani aslında düşük gelirlilerin, daha az para kazananların, çalışanların çok büyük oranda enflasyonu TÜİK'in açıkladığı enflasyonun 5 puan üzerinde. Tabii eğer TÜİK'in enflasyonu doğruysa, TÜİK'in enflasyon üzerine bir 10 puan koyacaksanız işte onun da üzerine en azından bir 5 puan daha koymanız gerekiyor. Düşük gelirliler için o da yaklaşık bir 15 puan ediyor. Dolara bakalım. Dolar bugün bankalar arası piyasada 35 lira 32 kuruşta şu anda. Dün 35 lira 36 kuruştaydı. Kapalı çarşıda bir miktar düşüş olduğunu görüyoruz. 35 lira 30 kuruş civarında. Euro'da 36 lira 30 kuruşta 40 kuruş arasında. Ama sterlin serbest piyasada görüyorsunuz %1 civarında değer kaybetti. Çünkü bugün dolar karşısında %1 civarında düştü sterlin İngiliz parası. Ne oluyor sterlinde? Bu arada son bir ayda sterlinin TL karşısındaki değer kaybı %2'yi buldu. Çünkü İngiltere ekonomisiyle ilgili endişeler arttı. İşte İngiltere çok fazla borçlanmak zorunda önümüzdeki dönemde. Bu da daha fazla tahvil ihraç etmesine neden olacak. O da yani daha fazla borçlanacak olması da tahvil fiyatlarını şimdiden düşürüyor. Ve bu nedenle İngiltere'nin tahvil faizleri bugün son 17 yılın zirvesine çıktı. %4.90 ve tahvil faizleri yükselince işte sterlinde düşüş bugün hızlandı. TL karşısında da dolar karşısında düşünce TL karşısında da bugün düştü. Peki şimdi bu da bugüne kadar olanların hikayesi. Bundan sonra ne olur? Asıl sanıyorum parasını sterlinde tutanların merak ettiği soru. ING'nin Türkiye'de de biliyorsunuz faal olan bir banka, bir Avrupa Bankası. Onun stratejisti Michiel Tuker'in bir değerlendirmesi vardı. Diyor ki tamam, İngiltere'de bazı ekonomik problemler var ama bu çok büyük bir kriz falan değil. Öyle hani İngiltere uçurumun kenarında falan değil. Dolayısıyla tahvil faizlerinin bu kadar yükselmesi için de aslında bir sebep yok. Biraz aşırıya kaçtı. Piyasa biraz fazla ileri gitti. Önümüzdeki günlerde tahvil faizlerinin yavaş yavaş tekrar düşmesini bekliyoruz. Ve o nedenle sterlinde daha fazla düşüş olmayacak. Kayıp alanı sınırlı diyor. Yani sterlin biraz fazla düşmüş olabilir dolar karşısında da ve Türk lirası karşısında da bir miktar önümüzdeki günlerde toparlanabilir. Ama yok, eğer İngiltere'de bilmediğimiz ekonomik problemler varsa o zaman sterlin İngiliz parası daha da düşebilir. Yurt içinde döviz mevduatı verisi açıklandı bugün. Pek bir değişim yok. Geçtiğimiz haftanın tamamında gerçek kişilerin yurt içinde yani vatandaşların döviz mevduatı bir önceki haftaya göre 269 milyon dolar artmış. Ve tüzel kişilerin ise yani şirketlerin ve derneklerin döviz mevduatı ise 337 milyon dolar azalmış. Yani nette bir azalma var gibi ama çok sınırlı. 60 milyon dolar civarında bir düşüş var. Şimdi döviz mevduatında burada görüyorsunuz aslında dere tepe düz gittik. Ama tam bir arpa boyu kadar olmasa da çok da fazla aslında yol gidemedik. Geçen senenin başında bankalarda yurt içi yerleşikleri yani şirketler ve vatandaşların toplam 175.8 milyar dolarları vardı.
Sonra o yerel seçimler öncesinde, seçimler sonrasında dolar patlayacak beklentisiyle daha da yükseldi. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir 10 milyar dolarlık artış oldu. Yani Ocak'la Mart arasında, ama işte Mart'ta Merkez Bankası faizi yükseltti ve onun ardından vatandaşların ve şirketlerin bir kısmı TL'ye, Türk lirasına geçmeye başladı. 185.8 milyar dolardan bu hafta, geçen hafta daha doğrusu bugün açıklanan veriye göre 163.2 milyar dolara burada gördüğünüz gibi geriledi. Tahvil faizlerinde bu arada hafif bir yükseliş var. Tahvilleri izliyoruz çünkü bu sene faizlerdeki düşüşe bağlı olarak tahvillerde ve tahvil fonlarında iyi getirilerin ortaya çıkacağı yönünde beklenti var. Acaba öyle oluyor mu? Şimdi bugün bir miktar görüyorsunuz tahvillerin faizinde yükseliş olmuş. Çok sınırlı da olsa fiyatlarının düştüğü anlamına geliyor. Peki tahvil fonlarında durum nasıl? Haftalık olarak baktığımızda fena değil. En iyi getiriyi sağlayan fon %2.19 TEB Portföy'ün borçlanma araçları fonu. Her hafta böyle getiri sağlayabilse o zaman bayağı iyi bir getiri tahvil fonlarında olacak gibi. O öyle olacak mı olmayacak mı? İşte bugün mesela tahvil faizlerinde bir düşüş var. Onu birlikte izleyeceğiz. Sonuç olarak tahvil fonları para piyasası fonlarına göre, yani sabit getirili varlıklara göre elbette bir miktar daha riskli. Altına geçelim. Ons altın dünyada yükseldi. 2670 doları da bugün geçti. Çünkü işte bugünkü sebep İngiltere'deki ekonomik problemler. İngiltere büyük bir krizde falan değil diyordu ING'nin stratejisti, gördük. Ama bundan tam böyle hani emin de olamıyoruz. Ya eğer büyük bir krizin eşiğindeyse ya uçurumun kenarındaysa İngiltere ekonomisi, altın bir güvenli liman olarak parlıyor. Altına talep geliyor ne olur ne olmaz diye ve gerçekten de şu anda yeni yıla bir ne olur ne olmaz havasında girdik. Bu da ons altını yukarıya itiyor. Kapalı çarşıda ise dün bıraktığımız seviyede gibi. Niye? Çünkü dolar bugün bir miktar değer kaybetti TL karşısında ve ons altındaki yükselişi götürmüş oldu. Amerikan borsalarında acaba paniğe gerek var mı? Şimdi Amerika'da da tahvil faizlerinde bir yükseliş var. İngiltere'nin faizlerinin yükselişinin sebebini anladık. Amerika'da niye yükseliyor? Çünkü Amerika'da inanılmaz bir borç var. 36 trilyon dolar civarında, en son baktığımda öyleydi. Ve Trump şimdi borcu azaltmayacak, tam tersine işte kurumlar vergisini %21'den %15'e indirecek Amerika'da üretim yapan şirketler için. Vergide indirimler yapacak. Bu da tabii ki bütçe açığını arttıracak. Bütçe açığı arttığı için önümüzdeki dönemde Amerikan devleti daha fazla borçlanacak. Daha fazla borçlanmak demek daha fazla tahvil basmak demek. Tahvillerin fiyatının düşmesi demek, arzı artacağı için arzı artan biliyorsunuz ürünlerin fiyatı düşer. Yani kısaca böyle bir dinamik var. Bu yüzden Amerika'da tahvil faizleri artıyor ve tahvil faizlerindeki artış altını etkileyemediğini gördük. Amerikan borsaları etkiler mi? Paniğe gerek var mı? Seeking Alpha'da, bir Amerika'da analiz platformu biliyorsunuz. Bu konuda bir değerlendirme vardı. Seeking Alpha'nın yatırım grubu lideri Lawrence Fuller Diyor ki geçtiğimiz yıllarda son 2 yılda Amerikan borsalarında karamsarlar her an büyük bir düşüş yaşanacağı yönünde uyarılar yaptılar. Ama onların uyarıları gerçekleşmedi. Amerikan borsalarında ciddi yükselişler, getiriler gördük. 2024'ü biliyorsunuz S&P mesela %23-24 civarında bir getiriyle kapattı. O kıyamet tellallerin dediği olmadı ve bu senede büyük olasılıkla olmayacak. Amerika'da tahvil faizlerindeki yükseliş finansal piyasaların reel ekonominin işte dönüşümüne, değişimine sadece ayak uydurmasından ibaret diyor. İyimser bir yorum yapıyor. Amerikan borsalarında bu arada biliyorsunuz Midas'la Türkiye'de bir yerli aracı kurum SPK'nın denetiminde yatırım yapmanız mümkün. Amerikan borsalarında, yani New York borsasında Nasdaq'taki hisseleri 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle alabiliyor Midas'la ya da satabiliyorsunuz. Daha önce defalarca belirtmiştim. Midas Amerika'da orada işbirliği yaptığı kurumlar aracılığıyla ilgili birimlerin denetiminde. Orada işbirliği yaptığı kurumlar zaten orada Finansal Düzenleme Otoritesi'nin denetiminde ve aldığınız hisse senetleri de Amerika'da isme özel alınıyor. Türkiye'de de işte SPK'nın elbette denetiminde Midas. Midas'ta Borsa İstanbul'a da bu arada yatırım yapabiliyorsunuz. Midas'ın güzel bir temiz arayüzü olan bir platformu var. Linkini videonun altında bulabilirsiniz. Yatırım yapmasanız dahi Amerikan borsalarını izlemek için Midas'ı kullanabilirsiniz. Linkini dediğim gibi videonun altında bulabilirsiniz. Geçelim bizim borsamıza. Ve Borsa İstanbul'da bugün iyiydi. Zaten iyi açıldı. Ne zamandır olmadığı ölçüde iyi açıldı. %0.43 9932'den başladı. Çünkü Goldman Sachs'ın Amerikan Yatırım Bankası bir raporu vardı. Borsa İstanbul için ağırlığı bir kademe arttırmış ve piyasa seviyesine getirmiş. Bir de Türk bankaları için özellikle iyi konuşmuş. Faiz marjlarından önümüzdeki dönemde iyi kar edeceklerini söylemiş. Bu bankalara yaradı. Mali sektör hisselerine yaradı ama Borsa İstanbul için sene sonu tahmini 11.300. 11.300 de şimdiki seviyeye göre sadece %13 demek. Yerli aracı kurumların tahminleri geldi, geliyor. Onlar %35-40 prim bekliyorlar bu sene. 13.500 diyenler var, 15.000 hatta diyenler var. Yani yerlilere göre aslında Goldman Sachs'ın öngörüsü kötümser. Diğer yabancılar da onun gibi böyle daha sınırlı tahminler yaparsa aslında önümüzdeki dönemde Borsa İstanbul için pek hayırlı olmaz. Bugün Bank of America bunu da kullanarak belki uzun zamandır olmadık ölçüde büyük bir alım yaptı. Görüyorsunuz 3 milyar 704 milyon liradan fazla. Onun dışındaki alıcılar sınırlı aslında bugün. Karşısında Info Yatırım HSBC'nin yine sınırlı satışları vardı. BOFA bakalım bu aldığı malları tutacak mı? Çünkü zaman zaman aldığı hisseleri tutmadığını da biliyoruz. BOFA bugün ne aldı? İşçi, Turkcell, Emlak Garanti, Ereğli bugün aldı. Info Yatırım, İşçi, Yapı Kredi, Astor Gübre Fabrikaları, Aselsan bugün sattı. HSBC, Akbank, Kardemir, Tofaş, İşçi ve Şişe bugün sattı. İlk beşi netleştirdiğimizde gün sonunda 1.8 milyar lira BOFA sayesinde artı.
Borsada bugün etkili olan bir başka haber vardı. Dar gelirliler için ekonomi yönetiminin iktidarın 200 bin adet yeni konut yapmaya hazırlandığı haberi. Bu haber emlağı, emlak gayriyi yukarıya taşıdı ama diğer GYO'lara pek yaramadı. Çünkü vadesi çok uzun. Şu anda faizler yüksek. Yani hemen böyle hani sonuçlanacak bir proje olmadığı için, geleceğe dair bir vaat gibi olduğu için pek diğer GYO'lara yaramadı. Pozitif ayrışanlar bankalar. Başta 4 büyük özel banka. Yanı sıra Emlak, Tofaş, Aselsan, Gübre, Sabancı, Koza Altın, Hektaş, Enterra Enerji. Bu karlı bir şirket. Uzun zamandır da ucuz kalmıştı. Bugün işte hacimli ayrışanlar arasındaydı ve Çimsa. Negatif ayrışanlar Turkcell, BİM, RT Laboratuvar, Doğuş, Çağdaş Cam. Sadece ticaret ve iletişim bugün eksi oldu. Ve bankalar, sigorta hisseleri, leasing, factoring ve çimento bugün çok iyiydi. Destek 9950, direnç yarın için 10.040'ta ve burada da en çok para girişi ve çıkışı olan hisseleri görüyorsunuz. Hepinize iyi bir akşam ya da sabah dinliyorsanız, izliyorsanız iyi bir gün diliyorum. 20.30'da tekrar görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayın demiştim dünkü videoda biraz esprili biçimde. Bugün bunu tekrar ediyorum.
Gitmek Lazım, Barış Soydan'la ekonomiyi sundu.